Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün bu videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta hem kutu açılacak hem karakter çıkacak. Bakalım kaç karakter çıkacak. Arkadaşlar e, ilk videomda Brawl Stars'ta cezalı yapmıştım. E, hesabımı silmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. E, yeni hesap oluşturmuştum. Aa, şimdi savaşçılarıma gireyim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir karakter var. Onda yaklaşık bir hafta bir hafta boyunca üç yüz otuz üç kupa kastım. Ee, sonra şey kupa olarak da bayağı ilerledim. Karakterler çıkaracak. Brawl Pass'ta da dokuzuncu seviyeye kadar geldik. Ee, bugün kutu açılacağız. Kaç karakter hesabımı e, hesabımı genişleteceğim yani arkadaşlar. Arkadaşlar e, dün video atmıştım. Zula severler için. E, Zula'da hesabımı tanıtmıştım. Yani sağ, sağ yukarıda görebilirsiniz. E, şey, çekiliş var arkadaşlar. altı yedi tane Pepsi kodu veriyorum bir arkadaşa. E, açıklamada, o videonun açıklamasında vardır çekiliş şartları nasıl. E, gidip girip yorumlara Instagram adresini bırakıp çekilişe katılmış oluyorsunuz. E, i butona bastıktan sonra yapabilirsiniz. Kes bunu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buraya bas diyor. Bakalım, basalım. Bugün oyun da oynayacağım arkadaşlar. İlk kutumuzu açalım bakalım. Karakter çıkar mı? Evet arkadaşlar, bastım. Bir yazdı. Shelly'e geldi. İlk karakterimiz arkadaşlar Nita. Nita. Ee, ikinci kutumuzu da açıyoruz arkadaşlar. Bakalım karakter gelecek mi? Gelmedi. Olsun arkadaşlar. Daha bir sürü kutumuz var. Brawl Pass'ta da var. Arkadaşlar yani elmas kapmacada yani zor yani üç kişi, iki kişi bot gel, iki kişi bot geliyor. Bir kişi de sadece ben iyi oynuyorum. O da kazanılmıyor. Hep kupa kaybediyordum. Şimdi hesaplaşma da geldiği üzere daha çok kupa kasabilirim. İkinci kutumuzu da açıyoruz. Karakter yine gelmedi. Kutulardan çıkacak arkadaşlar. üç. İkinci savaşçımız Colt geliyor arkadaşlar. Hoş geldin Colt. Evet, iki yüz jeton katlayıcıyı da aldık. Savaş topunu da açtık arkadaşlar. Şimdi yirmi beş. Kimi vereyim? Colt'a vereyim. Üçüncü karakter geliyor arkadaşlar. Bu.
Bu geldi. Şimdi görevleri de alayım. Brawl Pass'ta daha çok ilerlerim. Oo, hepsi şey, hepsi Shelly ve şey Colt. Şimdi arkadaşlar üç tane şurada ücretsiz varmış. Alalım bunu da. Bakalım mağazada neler var. Yıldız, yıldızım yok. Onun için açamayacağım. Brawl Pass'ta birinci seviyeye başlıyoruz arkadaşlar. Büyük kutumuzu açıyoruz. Basamadım galiba. Bastım. Hadi oğlum. Karakter geliyor. Arkadaşlar ne geliyor acaba? İnşallah efsanevi falan gelir. Dedim ve Rosa geldi. Olsun da inşallah Brawl Pass iyi geldi. İkinci kutumuzu açıyoruz. Karakter gelmedi. Bu savaş kutuları bana küs galiba ya. Büyük kutular çıkar bence. üç yaz, iki yazdı. Çıkmadı. Tüh. on elmasımızı da alalım arkadaşlar. Evet. Bir büyük kutu daha açıyoruz. dört yazdı. Oha. Bakalım iki tane karakter mi gelecek? Oha. Oha, hiçbir şey gelmedi. İnanılmaz. Şaşkınım şu an. Savaş kutumuzu aç- açalım. Burada da bir şey geçme gelmedi. Hadi oğlum. üç yazdı. Yine bir şey gelmedi ya. Püh. elli elmas altında. Hadi son büyük kutu. Hadi oğlum. iki yazdı ya. Niye gelmedi? Bakalım dört tane karakter çıkarmışız arkadaşlar. Ee, şurada Barley var. Onu da alayım. Evet arkadaşlar, videomuzda biraz eksiklik oldu galiba. Kayıt almadı. Onun için sizler için iki tane şey, hesaplaşma girmiştim. Aa, bu arada atıcı Barley'i de aldım arkadaşlar. Supercell I D'yi bağlayarak burada görebilirsiniz. Ee, hava çok sıcak arkadaşlar. İstanbul'dayım. Yani bayağı sıcak hava ya. Video çekmesi çok zor bu dönemlerde. Evet, sizler için bir daha giriyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah eski performansımı oynarım. Evet.
Don't mess with the bull!
Bu ortaya gidelim arkadaşlar. Şunu öldürelim.
Şu koltuğu öldürelim arkadaşlar. Anam internet kasıyor. Basma internet. Bunu da öldürelim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, çıtır çerez gibi yiyorum adamları. Bu burada mıydı? Bakın. Aa, buradaymış. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Kolaydı arkadaşlar. Bu harita tam bir bulluk haritası arkadaşlar. Siz de oyun oynarken bunu seçin bu haritada. Evet. Son bir defa daha oyuna girelim arkadaşlar.
You wanna brawl?
Galiba Brawl Pass'ta dokuzuncu seviye oldum.
You wanna brawl?
İnternet kasıyor ama hiç internet kastığı gibi oynamıyor. Şunları alalım arkadaşlar. Şöyle bir duralım. Oyun kendisine gelsin. Ortaya girelim arkadaşlar. Şu Bali'yi alalım. El Primo'yu da alalım. Canımı toparlayalım. Koç yoluna çıkalım. Arkadaşlar siz de bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Yorumlara yazın I D'nizi. Ben arkadaş olarak göndereyim. Videomu, videomu çıkabilirsiniz. Ee, ben ekledikten sonra sizi davet ederim. Instagram'dan da yazarsanız sevinirim. Açıklama kısmında olacak Instagram'ım. Evet arkadaşlar, galiba Brawl Pass'ta dokuzuncu seviye oldum. Son kutumuzu da açalım. Savaş kutusunu. Bismillah. Savaş kutular bana küs arkadaşlar ya. Hiç çıkmadı bana. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın, sağ üst tarafta i butonu var. Oraya basarak dün Zula çekilişimiz vardı. Zula'yı sevenler varsa altı yedi tane Pepsi kodu veriyorum. Ee, yorumlara Instagram'ımı bırakıp kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Ee, önceki videonun e, pardon ilk videom sağ üst i'de bulabilirsiniz. Cezalı çekmiştim. Hesabımı silmiştim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay. Bay bay.